Arkadaşlar merhaba. Kısmet olursa bu dersimizde de bu gördüğümüz arşivimde yer alan metnin, kısa metnin çözümlemesine başlayacağız. Ancak başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Emniyeti Umumiye. Demek ki yazı Emniyeti Umumiyece yazılıyor. Numarası burada arkadaşlar. Numara dokuz bin sekiz yüz otuz. Metinde başka bir şey var mı? Yok. O halde şöyle büyüterek başlayalım. Bu, burası bu arkadaşlar. Babda, bu babda nezareti, bakın nezaret derken T harfi sonda olduğu için noktasız yazılmış. Z harfi bakın nasıl kıvrılmış. Şöyle kıvrılmış. Şöyle noktası da burada. Nezaret derken zaten onun burada. O halde ne diyoruz? Bu babda nezareti celileye. Nezareti celileye. Evet arkadaşlar, videoları durdurup izleyebilirsiniz kaçırdığınız yerleri. Bir keşide kılınan telgraf name, iki kelime arkadaşlar gördüğünüz gibi. Telgraf, evet, şu kısım telgraf, bu kısımda name. Telgrafname üzerine dört Mart sene üç yüz otuz tarihinde, evet, kanalımıza lütfen abone olmayı arkadaşlar unutmuyoruz. Tarihinde MARAŞ mutasarrıflığına, MARAŞ mutasarrıflığına telgrafname, bakın telgraf, burası telgraf, şu kısım name. Telgrafname çekildiği maruzdur. Yani arz edilmiştir.
Ferman gördüğünüz gibi ya da emru ferman her neyse. Fi on bir Mart sene, şurası sene üç yüz otuz bir arkadaşlar. Evet, gayet kısa bir metinde. Belge zayi olmasın. Bunu da dersimizde görelim. Her tür belgeyi görmek için e, önemlidir diye düşündüm ve bu noktadan da e, bu belgeyi de dersimizde gördük arkadaşlar. E, tabii Arapça bilmek, Farsça bilmek arkadaşlar önemli. Eğer Arapça ve Farsça kelimeleri bilirsek metni okumamız kolaylaşır. E, tabii bir de bunun arkasından mutlaka ama mutlaka sözlük kullanırsak hem bilmediğimiz kelimeyi okumak hem de okuyamadığımız kelimeyi çözümlemek adına e, işimizi kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.